Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte video çekeceğim. Dream Soccer iki bin on dokuz adında burada Moto iki bin yirmi altı sıfırdan geri dönmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz videoya. Galatasaray yaması. Onyekuru yeni Sekrika Dursun. Şöyle sakatlanmış. Şöyle geç. altı sıfırdan geri dönmeye çalışacağım.
And we're off. This should be an entertaining game. And with the defender now, safety first. Back to the goal. Oh, he won't want to see that one again.
Biraz zaman geçirmemem lazım. Muslera kendi, üzgün ama kendi atması lazım video.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Muslera bir daha at.
And he plays the ball back. He can't quite believe it, nor can his teammates.
Muslera sıkıntı yok, sıkıntı yok Muslera.
He's put it in his own net. He was unlucky there, and the manager won't be best pleased. But these things happen in football. Got to feel sorry for the player there.
Sıkıntı yok.
Oh, he won't want to see that one again.
Çok üzgün Muslera. Yerleri de. Muslera bir şey olmaz ya.
And we're back underway here. Back to the goalkeeper.
Kariyer bitmez, korkma.
Got to feel sorry for him there.
dört oldu.
It's every player's worst nightmare to put the ball into your own net.
Acaba beş sıfırdan mı olsa? altı çok iş olmaz.
And we can see here just what happened. And look of devastation on the player's face as the ball goes into his own net.
on dakikada bunu yapmam lazım benim.
It's an own goal.
Evet, Davis.
What was he doing? He can't quite believe it, nor can his teammates.
Son gol.
He's put it in his own net.
Muslera, Muslera, Muslera.
The referee gets the game back underway.
Tribünler haykırıyor şu anda. Muslera herkes küfür ediyor şu anda arkadaşlar.
Got to feel sorry for the player there.
Şimdi yedi, yedi altı ya da sekiz altı yapmam lazım.
Well, they're few and far between these days.
altı altı beraberlik kötü olur ya.
This own goal here is a real howler. Let's hope the player can pick himself up after this one.
Aha dönemeyeceğim galiba. Arkadaşlar Onyekuru. Hadi Onyekuru yaparsın. Onyekuru.
Can he finish it?
Arkadaşlar şut çekecektim ki olmadı ya.
Defender then back. And it's opened up here.
Tekrar aldım.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Ya paslaşacağım.
Surely now. Shoots.
Ya altı bir.
And that is a fantastic goal. Let's see that again.
Çok gollü bir maç derler buna yani. YouTube'a atacağım.
Oh, he did really well there. Here's Falcao.
Falcao.
He's on the shot's on. Now it's Falcao. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
altı iki arkadaşlar.
Great to grab a consolation goal.
Atmaya çalışacağız ya.
The team may be too far behind at this point of the game.
Olmazsa da video atarım ben. Olmazsa bile emek. Emek harcıyorum. Yine de atacağım.
Cleared forward by the goalkeeper.
Muslera şu an top gelmesin diye korkuyordur ya.
The assistants, can he get a shot in? Now it's Falcao. Simply no messing about there.
Galiba çeviririm.
Clean finish. Let's have a look at that one again.
sekiz altı ya da dokuz altı yapacağım arkadaşlar.
And the referee gets the game going again.
yedi. yedi bence olmaz ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Onyekuru.
What an opportunity!
Güzel pas ve gol.
Shoots! And that is a fantastic goal.
altı dört. altı dört. Henry Onyekuru.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Evet arkadaşlar çeviririm ya.
We're back underway. Oh, he did really well there.
Jean Michel Seri. Jean Michael Seri.
Seri.
Seri ne yapıyorsun Seri?
Oh, this could be costly.
Aldı geri.
He must score. He shoots. Oh, that was a brilliant individual goal.
Seri.
He just went on and on and on.
Jean Michel Seri. Bir fark var.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Ne kadar atabilirsem o kadar atacağım arkadaşlar.
It's with the defender now.
Skora bakmayacağım ya.
Oh, look at that showboating. Pulls the trigger. Back off the bar. Here's Falcao.
Direğe bakın ya.
And this is a world-class finish.
altı altı olmuş.
Three well-worked and deserved goals.
beş dakikada on iki gol. Ne güzel işte. Her maç böyle gollü olsa oh ne güzel.
Goals were flying in in the first half. Will we see more in the second?
Evet.
What an opportunity!
Feghouli.
Shoots! And this player's on form.
Onyekuru.
Three of the best for him.
Henry Onyekuru. yedi.
And we're back underway, but how will this team respond?
Önümüzde koca kırk dakika var arkadaşlar. Koca değil yani burada az da yani.
Feghouli.
Gerçek hayatta çok. Bu skor bile bana yarar.
Oh, well timed.
İyi gider yani.
Feghouli. The defender could be in trouble. Great chance here. He goes a goal on his debut.
Emre Mor.
What a start.
Emre Mor, Emre Mor.
Fantastic. A debut goal from this player. Oh, he did really well there.
Yine Emre Mor. Emre Mor mu?
They want to add to their lead here.
Evet galiba.
Can he finish it?
Falcao.
And there's the shot.
Falcao vuruyor dokuz altı.
Well-worked goal. Great finish. And he's found the back of the net.
Ya şimdi takım da altı sıfır öndeyken böyle olsa acayip kötü olur ha.
What a great goal. Time for a fresh pair of legs here. Then he keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout. What a well-timed tackle.
altı sıfır öndeyken dokuz altı maç maç çeviriyorlar. Ne kadar kötü olur arkadaşlar. Ya Emre Mor aç.
Shoots.
Marco.
So close to a goal there.
<laughs>
It'll be interesting to see how close that actually was.
Marco ne yaptın be?
It looked like it was going in.
Marco.
No cards yet from the referee. Keeper sends it long.
Marco neler yapıyorsun neler? Saracchi yeni transferimiz. Çok iyi biri.
And back to the keeper.
Çok iyi oynuyor. Lemina.
Defender then back on the ball.
Arkadaşlar zamana mı sanki?
This player is taking on the opposition. Good ball.
Emre of.
He showed a bit too much to the opposition there. He goes for goal. Oh, that's well over.
Çok üstten gitti ya. Bu skor da bana yarar. Bu, bu skor bitsin de.
Let's see that one again.
Bir tane daha atsam güzel olur.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bir tane daha atmayı deneyeceğim. Oo.
Played wide.
Güzel hareket. Öğrenmiş şeyler ya.
He loves to go past players with the ball.
Adamlar dokuz tane yedikten sonra toparlandılar biraz.
Oh, determined challenge there.
Biraz daha iyi oynuyorlar.
Launched upfield by the keeper.
Daha coşkulu böyle baskılı oynuyorlar. dokuz yediler ya, altı sıfırdan dokuz altı oldu maç.
Good interception.
Buradan Feghouli'ye çizgiden gidiyoruz.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Çizgiden gidiyoruz ama hiç çizgiye benzemiyor bura.
Got to admire skill like that. And this really takes the pressure off the defence.
Taç. Son iki dakika.
Let's see what difference the change makes.
Şu alacak ya, yavaş attım.
He's put the throw into the... Oh, it's a clear chance.
Kral.
Oh, he did really well there. What a well-timed tackle. Here's Falcao. Can he get a shot in?
Bir korner.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Korner olsa ne olur ki?
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Korner olsa goldü.
And he's launched the ball into the box. No doubt there.
Penaltı.
That's a penalty.
Muslera ile atacağım arkadaşlar. Muslera ile atacağım.
Oh, the pressure get to him.
Muslera kendi kalesine attı. Bu sefer rakip kaleye attım. Falcao üzülme la. Zaten golün var.
Left the goalkeeper with no chance.
İşte Muslera.
He really is the penalty expert.
Seviniyor Muslera.
So no big surprise he managed to score.
Seviniyor Muslera.
Great penalty.
Maç bitti.
That's the final whistle. Great display of attacking football today.
Maçın adamı. Arkadaşlar altı tane. altı sıfırdan ona altı yaptım. Çok iyi ya. Bakalım ben bazı üçüncüyüz. yirmi altı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. YouTube'dan izleyebilirsiniz.